Bugün iş çıkışı projemizin bitişinin kutlaması var. O yüzden böyle bir tulum giymek istiyorum. Maaş videosu istiyorsunuz, söz verdiğim gibi çekeceğim ama bu makyaj bazını kullanacağım. Bu aralar cildim biraz kuru. Benim bu bahsedeceğim maaşları alamayanlar tarafından aşırı linçleneceğim biliyorsunuz değil mi? Ama özellikle YKS'den sonra çok istek geldi. O yüzden çekeceğim arkadaşlar, çekeceğim. Yapacak bir şey yok. Çok yoğun bir proje dönemindeydik ama atlattık neyse ki. En güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bir günlük kafa izni verdiler bize. Bu arada iş hayatıyla ilgili merak ettiğiniz başka şeyler varsa yazın yorumlara. Videolarımda hep cevaplarım. Çünkü gördüğüm kadarıyla kimse hiçbir şey bilmiyor ama herkesin her şey hakkında yorumu var. 10 yıldır birden çok kurumsal şirkette çalışan biri olarak benden duyun doğruları, gerçekleri. Boşuna dirsek çürütmedik o kadar. Bir şey diyeceğim, aşırı güzel oldum ya. Çanta olarak bunu alacağım ama sapını çıkaracağım, yani böyle elimde kullanacağım. Bunun altında hepiniz topuklu ayakkabı bekliyorsunuz değil mi? Bunları giyeceğim çünkü partide dans et falan, bir de ofisten çıkıp gideceğiz. Ofiste topuklu ayakkabıyla dolaşmak istemiyorum.